Bir insan aile kurduğu zaman kafasında boşanma opsiyonu olamaz hocam. Bunlar etkili, yani ileri seviyede rahat böyle düzgün sürdürülebilir bir aile oluşturamazlar.
En ufak bir kavgada boşanalım o zaman.
Olmaz öyle.
O kelime silinecek. O kelime yok. Evlendin, mezara kadar düşüneceksin.
Değil mi?
Bitti.
Ya şu demek değil yani, bazı zaruri durumlar ayrı ama insan kafasından o seçeneği silmeli. Çünkü ben aile kuruyorum. Ben tuzak kurmuyorum. Karşıdaki insan benim düşmanım değil. Onunla bir aile kuracağım. Bir defa zaten sizinkiler bizimkiler olmaz hocam. Yani bir insan anlatmaya başlıyor, işte sizinkiler böyle, onunki öyle değil o. Sen, sen biz olmamışsın. Senin önce biz olman lazım. Sen kocanla hanımınla biz olmamışsın ki. Senin temelden bir şeyler öğrenmen lazım.
Ya bir de herkes birbirine suç atıyor hocam. Bak kimsenin kendisinde bir hata yok biliyor musun? Var mı hocam şimdiye kadar bize gelenlerde? İşte kaynanam şunu yaptı, görümcem şunu yaptı, eşim şunu yaptı. Sen meleksin. Sende hiçbir hata yok. Bak hiç yok hocam. Ben de şunu yaptım diyen bir tane kişi görmedik biliyor musun?
Çok nadir.
Tabii. Yok ha, ben görmedim. Ben belki sen denk gelmişsindir hocam.
Çok nadir hocam.
Yok yani.
Yok yani.
Ha, biz sorarız. Bak hani sen de şöyle yapmışsındır. O zaman söylerler belki. Ama onun dışında kimse öyle bir şey yok. Ya hiç kaynanana, görümcene, eşine suç atmayacak. Kendinde de bakacaksın. Önce kendinde. Kendini minimuma indireceksin. Hatasız şekilde bak bu kadın erkek fark etmez. Minimuma indireceksin. Bir şeyin olmayacak hemen hemen. Ondan sonra yine dersin bak sen de şöyle ve sen de böyle.